İstanbul'da bebekleri anlaşmalı hastanelere sevk ederek haksız kazanç sağlayan ve ihmali davranışlarda bulunarak ölümlerine neden olan çetenin etkin pişmanlıktan faydalanmak isteyen üyelerinin ifadeleri ortaya çıktı. Korkunç detayları anlatan şüphelilerden hemşire Hakan Doğukan Taşçı, doktor yerine epikriz raporu yazdığını, usulsüz ilaç satışı yaptığını söyleyerek pişmanım dedi. Şüphelilerden hemşire olan Hasan Basri Gök ise hastaneye getirilen bir bebeğin ağır narkotik ilaçlarıyla uyutulduğunu sonrasında bebeğin müdahale edilmesine rağmen kalp anomalisi olduğu için günden güne morarmaya başladığını ancak verilen ilaçlarıyla bebeğin hastanede tutulduğunu anlattı. İstanbul'da bebekleri anlaşmalı hastanelere sevk ederek haksız kazanç sağlayan ve ihmali davranışlarda bulunarak kasten öldürmeye neden olan çete hakkında yürütülen soruşturma tamamlanarak fezleke hazırlanmıştı. Fezleke değerlendirme yapılması için Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilmişti. İddianame Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlanarak Bakırköy 22. Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderilmişti. Mahkemenin iddianameye ilişkin inceleme süreci devam ederken bilgi sahibi olan ve etkin pişmanlıktan faydalanmak isteyenlerin ifadesi ortaya çıktı.
Kadar erken çıkar, sal gitsin. Tamam. Sal, bak bir şey söyle. Sal içeridekini. Belayı def ettir.
Def et, def et.
Belayı def ettir. Benim seninle bir sorunum olur, gelirim ben sana yaparım.
Yani sizler
Sen beni alırsın. Eyvallah. Geride kimse yoktur ama ben 50 kişiye talimat verdiysem, benim lafım 50 kişi hareket ediyorsa sen gelenleri toplamakla bitiremezsin ki. Onu söylemeye çalışıyorum. Hayır, bunlar normal birileri değil diyorum. Bak.
biliyorum ben zaten işte o da çok yanlış.
Niye geliyor? Gelen ölümler niye orada çoğalır?
Tabii sizinle.
Yani burada olay, ben şöyle bakıyorum. Hastane yoğun bakım dediğin nedir? Hayat kurtarma değil mi? Bunlar diğer hastaneden ölmek üzere olan hastaları topluyorlar. Gittiğim poligondan giriş saatin, çıkış saatin, yanındaki güvenliğin artırılması, ailen, ailenin kimle konuşuyor, kız kardeşin kimle konuşuyor, baban nereye? Yani mevzu burada farklı bir şey. Psikolojik savaştan ziyade artık mevzu şey mevzusu değil. Kasıtlı olarak zarar verme mevzusu.
Ama bu da adil değil, onu söyleyeyim.
Bak, bak, ama karşındaki adil insan değil. Bak sen hala normal insanın yapacağı bir şeyi konuşuyorsun.
Hiç adil değil. Çünkü ailesiyle vuruyorsunuz, vuruyorlar.
Hayır. Benim bak bir şey söyleyeyim. Bak son bir şey söyleyeyim, müsaade edeceğim. Diyelim ki birinin benimle sorunu var. Ben gider o biriyle hesaplaşırım. Ama bilmediğim birileri birilerini gönderiyorsa hangi birini alabilirsin? Yani sağdan mı şey yapacaksın, soldan mı? Hanımı bakkala giderken mi, babası camiye giderken mi, kardeşini, yani neyin tedbirini alacaksın?
Allah korusun ya.
Karşındakinin kim olduğunu bilmiyorsun ki. Ne
Bilgi sahibi sıfatıyla ifadesi alınan Sema U, ben Bağcılar TRG Hospitalist Hastanesi'nde yoğun bakım bölümü sorumlu hemşiresi olarak çalışmaktayım. Hastanenin o dönemki müdürü Murat Mantuş da Murat Mantuş'un müdür olarak çalıştığı dönem içerisinde Doktor Fırat Sarı ve ekibi hastanede bulunmaktaydı. Ancak resmi olarak hastanede sorumlu olup olmadığını bilmiyorum. Bu dönemde yaklaşık 2 hafta bu hastanede yoğun bakım servisinde çalıştım. Çalıştığım sürede hastaların taburcu olma süresinden çok fazla sürede hastanede yatış gösterildiği için bu durumdan rahatsız olarak kendim istifamı sundum. Bu dönem içerisinde Fırat Sarı bana yoğun bakım sorumlularına fazladan ücret vereceğini söyledi ve bana da bu teklifi iletti, ancak ben kabul etmeyerek istifamı sundum dedi. Ölüyor mu ne yapıyorsa yapsın ya cümlesiyle ilgili ifade veren şüpheli, o andaki gerginlikte söyledim. Kendisine telefon görüşmesinde bir hasta hakkında bu da bir 80-82 oluyor sonra 98 oluyor artık ben bıraktım ölüyor mu ne yapıyorsa yapsın ya şeklinde kurduğu cümle sorulan şüpheli Çağla Durmuş ise o andaki gerginlikte söyledim. Hasta yapılması gereken her şeyi yaptık. Yapılacak ve yapılmayacak olan işlemlere doktorlar karar verir, hemşireler uygulamasını yapar dedi.
Neden makamında tehdit ettiniz? Ne söyleyeceksiniz? Bebekleri öldürürken utanmadınız mı? Tehdit ettiniz mi?
Şüpheli Hakan Doğukan Taşçı ise lise mezunu hemşire olduğunu söyleyerek etkin pişmanlık hükümlerinden faydalanmak istediğini belirtti. Taşçı, Fırat Sarı isimli kişiyi Reyap Hastanesi'nde çalıştığım dönemden tanırım. Hastane çocuk doktorudur. Beni usulsüz işlerin içine sokan kişi Fırat Sarı'dır. Kendisi hastanede doktor bulundurması gerekirken doktor yerine beni bırakıyor. Gıyasettin Mert Özdemir isimli şahısa birkaç kez telefonda ve yüz yüze konuşmak zorunda kaldım. Ben bu kişiyi CİMER'e şikayet ettim. Şikayet etme sebebim bebek tüccarlığı yapmasından dolayı. Bu kişi 112 acilde ambulans şoförü olarak çalışır. Birçok özel hastaneyle iş yapar. Genelde hastanelerde başhekimlerle, hastane müdürleriyle anlaşarak hastanelere dışarıdan yeni doğan bebeklerin gelip yatışını yaptırıyor ve bundan kar elde ediyor. Bu işlemlerde hastanenin bu yeni doğan bebekler için uygun olup olmadığında bakmadan sadece para kazanmak için bebeklerin canını tehlikeye atarak hastanelere sevkini yapıyor. Ben birinci hastanesinde çalıştığım dönemlerde Şeyhmus Çelik isimli doktorun yerine epikriz yazdım, düzenlemeler yaptım. Bu işlemleri yaptığımda Şeyhmus Çelik isimli doktorun ve Fırat Sarı'nın haberi vardır. Bu raporlara yazmamı bana Fırat Sarı söyledi. Geceleyin nöbetçi hekim olması gerekirken bulunmuyor. Bu sorumluluğu da benim gibi hemşirelere yıkıyorlar. Hasan Basri ile birlikte Kurusorf isimli ilacın usulsüz olarak satışını yaparak gelir elde ettik. Ben yaptığım tüm işlemlerden ötürü pişmanım. Bu sebeple etkin pişmanlık hükümlerinden faydalanmak istiyorum dedi.
Hey, Ahmet.
Şüpheli hemşire Hasan Basri Gök'te etkin pişmanlık hükümlerinden faydalanmak istediğini söyleyerek yaşanılan skandallar zincirini anlattı. Gök, yoğun bakıma gelen hasta bebeklerin basamak dereceleriyle oynayarak ve SGK'ya kesilen fazla faturadan usulsüz gelir elde etmişlerdir. Fırat Sarı kan gazı parametrelerinin Excel üzerinde yazdığı program ile değiştirerek istediği şekilde yazdırıp SGK'ya fatura ediyordu. Epikriz raporlarının Fırat Sarı'nın talimatları doğrultusunda ben ve diğer çalışanlar tarafından değiştirilerek tekrar düzenlediği doğrudur. Ben yapmış olduğum tüm usulsüzlükler sebebiyle pişmanım dedi.
Hey, tam başını.
Hasan Basri Gök, Hakan Doğukan Taşçı ile arasında geçen gebertun içerikli konuşma hakkında ise ben bebeğin kötü durumda olduğunu bildiğim için Hakan Doğukan'a bebeğin fazla yaşayamayacağını, sürekli bebeğe ilaç vererek zorla yaşatmasının bir anlam ifade etmeyeceğini, bebeğin bu hastane koşullarında vefat edeceğini söylemiştim. Kurduğum cümleler için çok pişmanım fakat kurduğum bu cümleler hastane ortamında stres altında kurduğum cümlelerdir. Kasti olarak bir cümle kurmadım şeklinde ifade etti.
Oğlum eğsene başını.
Hasan Basri Gök ifadesinin devamında Fırat Sarı'nın talimatları ile epikriz raporlarıyla oynadım, hasta basamaklarıyla oynadım, bunları değiştirerek usulsüzlük yaptım. Fakat bunlar haricinde herhangi bir bebeğin vefat etmesinde ihmali ya da kasti bir durum içerisinde kesinlikle olmadım. Hakan Doğukan Taşçı isimli şahıs ile birlikte Fırat Sarı'nın talimatları doğrultusunda hastaneden ilaç çıkartarak sattık ve bunun parasını da Fırat Sarı'ya verdik. Ben 2024 Ocak ayında artık bu usulsüzlüklere dayanamayarak bu şahsın yanından ayrıldım ve bütün bağlantımı kestim dedi.
Berkcan bunu çek.